Evet, bu dediğim gibi kısa bir sunum. Burada storyboard konuşacağız. Ee, örneklerle storyboard tartışacağız. on ya da on iki sayfa. iki sayfada örnek var. Ee, size öğretecek hiçbir şeyim yok demiş Kiarostami Üstad. Çok severim kendisini. Ee, sinema dersleri diye yeni çıkmış, yakın dönemde çıkmış bir kitabı vardır. Ee, orada bahsettiği, alıntılanmış bir söz burada. Sağ olsun Doğan şu an <laughs> ayrıldı aramızdan ama Doğan'ın bana hediye ettiği bir kitaptı o da. Ee, film çekmek, çekerek öğrenilir tartışmasını ilk atölyeden itibaren yapmıştık. Ee, bu da oraya atıfta bulunan güzel bir söz. Kiarostami'ye de mutlaka bakın. Filmlerini mutlaka izleyin efendim. Devamlılık eskizleri ve resimli taslaklar. Evet, storyboard yani öz itibariyle çok biraz şatafatlı olsun diye bu şekilde bir başlık atmışım. Ee, bildiğimiz storyboard. Üretimine animasyon filmlerin piyasaya ilk çıktığı yıllarda rastladığımız senaryodaki hikayenin plan plan çizildiği resimli taslak. Eskiz bunlar. Ee, animasyon film için zorunlu olarak bakılan e, bir süreç. E, ilk yıllarında animasyon filmi, ha, evet süreç. E, kurmaca sinema için de çok angarya gibi görülen, ya yapsak da olur, yapmasak da olur bakış açısıyla e, uyuhlanan bir yöntem aslında. Yani son, çok sonrasında ciddi bir popülerlik kazanıyor. Çünkü e, işin size sunduğu imkanları keşfetmiş oluyorsunuz. E, sinemanın ilk yıllarında animasyon filmleri için zaruri olarak tasarlandı dedim. E, ama uzun yıllar da kurmaca için kullanılmadı. Çok büyük bir angarya olarak görüldü. Çok çok sonradan popülerlik kazandı. E, konsept tasarımları yeterli gibi duruyordu ama e, ilerleyen yıllarda plan çizim yapmak, işte kurguya dair, kesme noktaları belirlemeye dair, seti inşa etmeye dair, iş planı çıkarmaya dair e, ve hikayeyi çek etmeye dair, hikaye parçalarını görmeye dair hiç efor sarf etmeden, hiç set kurmadan, hiç kameraya dokunmadan test etme, etüt etme imkanı verdi. Ve bu çok avantajlıymış ya dediler. Yani biz filmi daha çekmeden bu resimleri arka arkaya getirip filmi gör, izleyebiliyoruz. Yani bu oluyor, bu olmuyor diyebiliyoruz. E, reke süreçlerinin birçok süreci at, böylece hızlıca atlatabiliyoruz dediler. E, sonrasında da bunu keşfettiklerinde abi tamam bu artık bizim standardımız diye e, resmen yazılı olmayan bir kanuna dönüştü bu. E, Hollywood standartlarında film yapan birçok yapım için. Şu hemen yanında da zaten plan plan e, Hitchcock'un Kuşlar filminden bir storyboard örneği görüyorsunuz. Hitchcock'a biraz sonra değineceğim. Kendisi sanat yönetmeni olarak sektöre girmiş biri. Sinemaya ile meşgul olmuş biri. Ee, ve çok iyi bir çizer aynı zamanda ve filmlerini özellikle e, kendi çiziyor ve çizerek senaryo <laughs> yazıyor. Öyle de rivayet ediliyor.
Hani başında biraz önce tartıştığımız bir konu vardı. Seri üretim ve Fordist bir şekilde film üretme çılgınlığı. Storyboard bu sisteme de çok iyi hizmet ettiği için bir standart haline geldi. Yapım, tasarım ve görsel süreç aşamaları bize gösterdi ki sette yönetmenler tarafından yaratıldığı zannettiğimiz, o gözümüzü yücelttiğimiz yönetmenlerin inşa ettiğini zannettiğimiz şey aslında birçok usta çizerin ve sanatçının elinden geçmiş. Bu Hollywood'un ilk yılları içinde geçerli. İlerleyen sinema tarihinde dünyanın birçok yerinde gördüğümüz film içinde geçerli. Yani o filme başka bir e, kendini resim üzerine eğitmiş, tasarım üzerine eğitmiş bir göz bir yerden ucundan kıyısından dokunmuş ki bu da filmde çok iyi bir şekilde hissediliyor. Ama ne yazık ki onların adını çok fazla biz bilmiyoruz. Ee, yazar yönetmenin fikrini test edebileceğini, tartışmaya açabileceğini ve hepsinden öz önemlisi kağıt üstünde de olsa eliyle tutup gözüyle görebileceği ilk aşama olarak bize lanse ediliyor. Yani filmi gözle görüp elle tutabildiğim ilk aşaması storyboard aşaması, resimli taslak aşaması. Otör, otör kavramıyla çeliştiğini düşünebiliriz. Otör kavramını geçen haftalarda ufacık tartışmıştık. Ama doğru açıdan bakmak lazım bu meseleye de. Yani otör yönetmen demek işte hikayeyi kendi yazıp filmi baştan sona kendi tasarlayıp üstüne kamerayı kullanıp bir de üşenmeden filmi kurgulayan ve dağıtımını üstlediği festivallere gönderen e, ben çok adam tanımıyorum. Çok dürüst söyleyeyim. Mutlaka eşinden, dostundan, bilmem nesinden yardım alan, bu anlamda kendini belli bir şekilde pişiren e, ve birileriyle çalışmak zorunda olduğumuz bir alan burası. E, o yüzden otörlük kavramıyla falan çelişmiyor. Zaten daha öncesinde de örneğini vermiştim. Godard da kendi filmleri için gayet storyboardlar çizdiriyor. Zaman zaman da kendi çiziyor. Şimdi burada güzel bir örnek var. E, bunu yazmadım anlatmak için. Şimdi şu gördüğünüz storyboard e, Blade Runner filminin eğer izlediyseniz ilk filmi için çizilmiş, bir sahnesi için çizilmiş bir storyboard. İlk film doksan yedi yılında çekildi, Blade Runner. Bıçak Sırtı Türkçesi, Ridley Scott'un. Bu planlar o filmde kullanılmadı. Kullanılmamış ve arta kalan, arta kaldığı için de insanlarla paylaşılmış, internete vesaireye düşmüş bazı planlar bunlar. Ama film ikinci, ben çok severim Blade Runner'ı. İkinci Blade Runner'ı izlediğinizde e, ikinci Blade Runner'ın başlangıç sekanslarından birinin birebir burada gördüğünüz planlarla başladığını, ne güzel, e, planlarla başladığını ve doksan yedi yılında, doksanlı yıllarda çizilmiş storyboardların ikinci film için e, kullanıldığını görüyoruz. Yani senaryo güncelleniyor, olay akışı güncelleniyor, diyaloglar güncelleniyor ama storyboard, o resimli taslaklar, film için tasarlanan resimli taslaklar hala geçerliliğini koruyor. Şimdi zaten storyboard'la ilgili çok güzel bir tanım var hemen burada.
Bu hangi filmi şu an <laughs> hatırlamıyorum. Ee, yazıyı da okuyamadım. Bu da başka bir storyboard örneği. Burada oklar dikkatinizi çekebilir. Onlar kamera hareketine dair bize bilgiler veriyor. Kamera bu şekilde bir hareket yapacakmış. Ben buradan baktığımda bunu anlıyorum. Maurice Zuberano. Ben bu abiyle bu sunumu hazırlarken tanıştım. Umarım abidir yani. Storyboard için, resimli taslak için e, filmin günlüğü tanımlamasını yapmış zamanında. Bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. E, o anın değil de geleceğin günlüğünü tutmak gibi geliyor. Bu tanımı da ben yaptım. E, bu ünlü sanat yönetmeni bireye, cinsiyet belirtmeden ifade edeyim, bir katkıda bulundum. Ee, geleceğin günlüğünü tutmak meselesi de şöyle, daha çekmediğim bir filme dair e, çok ciddi düşün e, yazıları ya da düşün tasarımları olarak değerlendirmek gerekiyor resimli taslağı. Bu konuya verilebilecek en iyi örnek biraz önce de söylediğim gibi Hitchcock. E, filmi önden görebilmek adına çok detaylı resimli taslaklar çizip sete bu şekilde hazırlanıyordu ve çıkıyordu. Bu arada Truffaut'uyla Hitchcock'un sanırım tavsiye ettiğim kitaplardan biri oydu bu hafta. Etmediysem de edeceğim. E, Truffaut'uyla söyleşilerinde de bahseder. Zaten bir resim geçmiş olduğu için ve sektöre sanat yönetmeni olarak başladığı için korkunç çiziyor. Yani yazarken önce çiziyor sonra sahneyi yazıyor. O insanlar okusun diye falan. Görüntü yönetmeninden ve kurgucudan önce çekilip bitirdiğini iddia ediyor. Bu kendi iddiası. Ee, sanat yönetmeni olarak başladığını da belirttik. Bir de şöyle bir rivayet var Hitchcock'la ilgili. E, sette vizörden bakmayan yönetmen olarak anılıyor. Çünkü bunun sebebi de zaten çizim aşamasından itibaren plan plan çizdiği şeyi gösterip bak bunu çekeceksin dediği için e, ne çıkacağını e, ve işini doğru yapan insanlarla da çalıştığı için önceden biliyor. Vizörden tekrar açı bakmasına gerek yok. Açı aramasına gerek yok. <clears throat> Tüm söz... <clears throat> Çok özür dilerim. <clears throat> Bekliyorum. Ee, işte bu tüm stüdyo sistemini de karşısına çok komik bir ses çıkıyor. <clears throat> Karşısına alarak filmler üreten Godard dahi bu planları uyguluyor. Resmi taslakları uyguluyor. Ee, ya unutmamak gereken gerçekten önemli bir konu var. Bu taslaklar e, en nihayetinde bir amaç. Filmin kendisi değil ve sanat eseri dediğimiz şey de film.
Böyle bakmak lazım. E, o yüzden ne çizerken ne de üretirken çok yormamak, çok zaman kaybetmemek de gerektiğini düşünüyorum. Hani e, dengeyi iyi sağlamak lazım. E, bu bakımdan incelendiğinde resim taslak bir yönetmene iki alanda destek oluyor. Birincisi yazılı senaryoyu görselleştirdiği için fikirleri rafine ediyor. Yani e, eliyor, ayrıştırıyor fikirleri. İşte bu oldu, bu olmadı, bu çalışıyor, bu çalışmıyor, bunu göremem, bunu çekemem gibi e, senaryoyu check etmesine dair çok net, çok net enformasyonlar veriyor. İkincisi ise, ikincisi ise çekim ekibine, hani biraz önce bahsettiğimiz gibi bir kağıt üstünde küçük küçük kareler olduğunu düşün. Onun hangi planlardan ibaret olduğunu düşün. Ve herkes ne yapacağını bilmiş oluyor. Ortak bir dil oluşuyor ekipte. Bu anlamda da ciddi bir hizmet. Şimdi mesela burada aşama aşama planlı bir planı görüyoruz ilk başta. Kameranın nerede duracağını bana göstermiş. Kadın demiş, şuradan gelecek, bu yok. Çok basic çizimler bunlar. Bilerek bunları kullandım. Çizim yeteneği olan arkadaşlar da özür dilerim bu yüzden. Ee, hani çizemeyenler böyle çiziyor ve gayet de efektif ve etkili oluyor. Ee, kadın demiş soldan girer. İlk plan, yani senin bu bir sayfa bir senaryo bile olabilir. Ama gör, izleyicinin izleyeceği ilk şey kamera buradan duracak, karşıdan araba gelecek. Bu esnada kadın da buradan gelecek. Benim ilk göreceğim resim bu. Kadraj bu. İkincisi neymiş? Arabaya doğru dönüyor. Demek ki arkadan görüyormuşuz. Kadının döndüğünü belirledik. Ee, ve farlardan dolayı ürküyor. Şimdi ikinci kısımda ne oluyor? Artık bir kuş bakışı değil, bir kesit devreye giriyor. Ben artık olayları yandan görüyorum. Araba buradan geliyor, kadın karşıdan geliyor ve kamera ikinci planda neye geçmiş? Üst açıya geçmiş. İlkinde neydeymiş? Alt açıdaymış. Aşağıdan yukarı bakıyormuş. İkincide yukarıdan aşağı bakıyormuş. Ben planla önce setimin, kameramın nerede duracağını, arabanın nereden geleceğini, oyuncunun ne yapacağını belirledim kağıt üstünde. Kesitle ikinci aşamada kameranın hangi açıdan, alt açıdan mı, üst açıdan mı, oyuncuyla arabanın arasındaki mesafeyi görmüş oldum. Kesit de bu noktada bu işime yaradı. Şimdi devreye görünüş girdi. Belli bir açıdan. Kameranın gözünden artık mevzuya bakıyoruz. Ee, burada aslında aynı şey, ikisi de. İki resimde aynı şey. Ee, ilk başta biraz alt açıda ayaklarını da görerek karşıdan gelen araba ya karşı kadraja işte soldan giren bir kadın olacağını söylemiştik. O kadın aşağı yukarı böyle gözükecek. Yani birkaç kareden ibaret bir resimden bahsediyoruz. Sonrasında da kadın bize döndüğünde arabanın farlarını göreceğimizi belirtmişiz. Buna bir alternatif çizmiş. Ee, bunu ayaktan değil daha diz plandan açıyı değiştirerek çekebilirmişiz. İkinci resim de şimdi bir çerçeve var ve o çerçeveden taşıyor.
Şimdi bu aslında önemli bir bilgi. O çerçevenin dışına çıkması şöyle bir etki katıyor storyboard'a. Demek ki araba hareket halinde. Yani sen elini ve gözünü geliştirerek sadece şu sonda gördüğümüz resmi, o kadrajdan taşan, çerçeveden taşan şeyi çizdiğinde kameranın yerini söylemiş oluyorsun, oyuncunun pozisyonunu, sırt mı, yüz mü bunu söylemiş oluyorsun ve aksiyonu göstermiş oluyorsun. Aksiyon, hareketi ben şu an e, tasvir ettiğini iddia ediyorum bu resmi. Niye? Çünkü araba uzaktan geliyor ve kadrajın dışına çıkıyor. Bunu e, bir üstündeki resimdeki gibi gösterip kenarına iki tane ok yaparak da anlatabilirdiniz. Bu kısımda böyle.